Bayram. Buranın kontrolü sende. Kürşat, Haydar devam ediyoruz.
Bir, iki, üç.
Teslim ol!
Doktor elimde.
At silahını! At! At silahını, teslim ol!
Durun orada. Hiçbir şey yapamazsın. Doktor elinde. Çıkacağız buradan. Ben de o.
Tekrar etmeyeceğim El Mansur. Doktoru bırak, teslim ol!
Hiçbir şey yapamayacaksın. İkimiz çıkacağız buradan.
At silahı! At! Arayın şu...
Kaldır elini. Kaldır, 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 kaldır. Geç şöyle.
Yüzbaşım iyi misin?
Yürü. Geç lan geç. Geç. Dön. Dön. Geç.
İyi misin yüzbaşım?
Hayır. Buradan çıkmam lazım. Başım dönüyor.
Tamam. Beyler, yüzbaşıyı alın. Emre hemen tahliye edin.
Dön.
Lan Agit misin ne? Seni buraya getirenlerle ilgili de konuşacağız seninle, anladın? Onlarla ilgili de konuşacağız.
Ya babalar kaç kere öldü bu? Ha? Göm göm yine diriliyor ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.